Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlere B Y Teknoloji firmasının üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D isimli cihazımızın menüleri hakkında ve kullanımı hakkında kısaca bir bilgi vereceğiz arkadaşlar. Cihazımızı açmak için bataryamızın üzerindeki tuşu on konumuna getiriyoruz ve cihazımız otomatik olarak açılıyor. Cihazımızın üzerinde dört tane e, tuş bulunuyor arkadaşlar. G B yani ground balance için, zemin ayarı için kullandığımız tuş. Menü, menüler arasında hareket etmek, hareket etmek için kullandığımız tuş. Artı eksi de menüler içindeki değerleri arttırıp azaltmak için kullandığımız tuş. Cihazımız ilk açıldığında bu şekilde sinyal vermesi normaldir. Bir defa G B butonuna basarsanız cihazımız sinyali otomatik olarak kesecektir. Şimdi cihazımızın <clears throat> ilk menüsü Gain, yani hassasiyet menüsüdür arkadaşlar. Otomatik olarak fabrika ayarında sıfır olarak açılıyor. Hassasiyeti yükselttikçe cihazınızın derinliği artar. Hassasiyeti düşürdükçe cihazınızın derinliği azalır. Bu hassasiyeti kaçta kullanmak istiyorsanız onu siz ayarlayacaksınız. Nasıl siz ayarlayacaksınız arkadaşlar? Arazideki mineral durumuna göre, arazinin durumuna göre bunu arttırıp azaltmak sizin elinizde olacak bir sistem. Artı tuşuyla gain'i arttırabiliyorsunuz. dokuza kadar çıkıyor. Eksi tuşuyla gain'i azaltabiliyorsunuz. Biz genel olarak müşterilerimize gain'i beşte kullanmasını tavsiye ediyoruz. Ama dediğim gibi toprağınız temizse, mineral oranınız düşükse bunu yükseltebilirsiniz. Ama toprağınız temiz değilse, mineral oranınız yüksekse bunu azaltabilirsiniz. Bunu ayarlamak size düşecek arkadaşlar. Menü tuşuna bastığımız zaman ikinci menümüze geliyoruz. Operatör menüsü, yani kullanım menüsü modu arkadaşlar. Cihazımızda iki tane mod var. Birinci modda cihazımız size sadece metal tespiti yapar ve yukarıda bir reset diyelim. Birinci e, modda cihazımız sadece metal tespiti yatar, yapar, rakamsal olarak ayrım yapar ve şu kısımda da değerli metal bulduğu zaman N F E, değersiz metal bulduğu zaman F E şeklinde e, yazıyla belirtir. Artı tuşuyla ikinci moda geçerseniz ekranınızda bir osiloskop çizgisi gelir. Bu modda cihazınız hem metal arayabiliyor hem de boşluk tespiti yapabiliyor arkadaşlar. Metal tespiti yaptığınız zaman bu görmüş olduğunuz osiloskop ekranı yukarıya doğru hareket ediyor. Boşluk tespiti yaptığınız zaman bu görmüş olduğunuz osiloskop ekranı aşağıya doğru hareket ediyor. İkinci modda kullanırken cihazınızda metal ayrımı yoktur arkadaşlar. Ayrım yapmaz. Metal bulduğu zaman yukarıya doğru hareketlenme yapar. Boşluk bulduğu zaman aşağıya doğru hareketlenme yapar. Eğer sadece metal araması yapacağım diyorsanız mod biri kullanırsınız. Yok, hem metal hem boşluk ikisini bir arayacağım diyorsanız mod ikiyi kullanmanızı tavsiye ederiz. Menü tuşuna tekrar bastığımızda Tune menüsüne geliyoruz. Tune menüsü nedir arkadaşlar? Cihazımızın otomatik zemin ayarlama hızıdır.
dokuz kademe olarak vardır arkadaşlar. Artı tuşuyla arttırıp eksi tuşuyla azaltabiliyorsunuz. E, tune hızını çok arttırırsanız cihazınız zemin ayarını yapmak için hızlı hareket edecektir. Bu size bir fayda sağlayabilir mi? Evet, faydaya sağlayabilir. Zararı var mı? Evet, zararı var. Faydası nedir? Herhangi bir mineral değişikliği olduğunda çok çabuk kendini adapte edebilme özelliğine sahip olur. Fakat zararı nedir? Eğer tuneyi dokuzda kullanırsanız uç sinyalleri, yani çok e, uç noktadan gördüğü sinyali bir mineralmiş gibi algılayıp tekrardan onların üzerinde balans yapmaya çalışabilir. Kısarsanız ne olur? Bir modunda, yani birinci kademeyi alırsanız herhangi bir mineral değişikliği olduğunda cihazınız zemin hızını yavaş yapacağı için mineraller tepki vermeye devam edebilir. Ee, bu yüzden dolayı biz genel olarak fabrika ayarı yedide açılıyor cihaz. Biz müşterilerimize dört, beş, altı civarında kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Yine arazideki duruma göre bunu ayarlamak sizinle alakalı bir şey arkadaşlar. Menü tuşuna tekrar bastığımızda light, yani ışığa geliyoruz arkadaşlar. Ekran ışığıyla alakalı bir şey. Artı tuşuyla ekran ışığını arttırabiliyorsunuz. Zaten bir kademe oluyor. Sıfır aldığınız zaman da ekran ışığı otomatik olarak e, azalıyor arkadaşlar. Bu fabrika ayarında birde açılıyor. Bunu ayarlamak yine sizin elinizde olabilecek bir şey. Menü tuşuna tekrar bastığımızda, pardon biraz fazla bastım. Derinlik bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Cihazımızda iki tane başlık var biliyorsunuz. Bir otuz beş e, e, santim mono başlık, bir de yüz yirmiye yüz yirmi uçurtma mono başlık var. Derinlikle e, ilgili <clears throat> tespit yapmak istediğiniz zaman hangi başlığı kullanıyorsanız o başlığın seçenek üzerine geliyorsunuz. Eğer büyük başlığı kullanıyorsanız Big Coil'in üzerine geliyorsunuz. Küçük başlığı kullanıyorsanız Small Coil'in üzerine geliyorsunuz. Hangi başlığın üstüne gelirseniz aşağıdaki metalin çapını öğrendikten sonra artı tuşuyla beşerli kademeler halinde beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye arttırabiliyorsunuz. Ve metalin üzerine tekrar geldiğiniz zaman otomatik olarak metalin derinliğini öğrenmiş olabiliyorsunuz. Buradan çıktığınız zaman, ben şimdi sıfıra getiriyorum. Yani menü tuşuyla buradan çıktığınız zaman cihazınız otomatik olarak arama ekranına geri dönüyor. Şimdi e, kısaca bir e, hedefi nasıl algılıyor, nasıl gösteriyor onu e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir metal tespit ettiğiniz zaman, yani değerli bir metal tespit ettiğiniz zaman, şöyle bir altınımız var, onu göstereyim. Şu şekilde şöyle göstereyim, görünüyordur. Bir değerli bir metal tespit ettiğiniz zaman cihazınız N F yazar, yani non-ferro ve rakam doksan beş çıkıyor. Görüyorsunuz, yani değerli bir metal tespit ettim diyor. Herhangi bir değersiz metal tespit ettiğiniz zaman şu şekilde göstereyim. Bir demir ok arkası bu arada arkadaşlar. Topraktan çıkma.
F E yazıyor ve yirmi dört rakamını gösteriyor. Yani bu cihazımızda ayrım iki şekilde oluyor. Hem N F yazıyor, yani non-ferro değerli metal diyor, rakam veriyor. Hem F E yazıyor, değersiz metal diyor, rakam veriyor arkadaşlar. Cihazımızın kısaca kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda cihazımızla alakalı daha detaylı videolarla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Bir de son söylemek istediğim bir şey arkadaşlar. Şu yan tarafımızda bir ses açma kapama düğmesi var. Şurada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tam mic'ımızın arkasında kalıyor. Şu an cihazımızın sesi son hassasiyette. Şöyle göstereyim. Şey, düşük hassa, e, sesi düşük seviyede. Yani bu şekilde düşük olarak sinyal veriyor. Bunu arttırdığınız zaman sesi arttırabiliyorsunuz. Kısarsanız da kısabiliyorsunuz. Yani arzunuza kalmış bir şekilde bu sesi ayarlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere B Y Teknoloji firmasının üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D isimli cihazımızın otuz beşlik başlığıyla nasıl zemin ayarı yapılacak, nasıl bir arama yöntemi kullanılacak, kısaca onu göstereceğiz. Arkadaşlar cihazın üzerinde bir G B düğmesi var. İki e, işe yarıyor. G B düğmesini üç saniye basılı tutarsanız zemin ayarı yapıyor. Bir defa basıp çekerseniz cihazınız resetleme yapıyor. Cihazınızda zemin ayarı yapmak için başlığı arama seviyesinde tutuyorsunuz. Yerden on on beş santim yükseklikte. Bu şekilde. G B butonuna üç saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Ekranınızda balans diye bir kutucuk açılıyor. Bu balans tamamlandığı zaman zemin ayarınız otomatik olarak yapılmış olacak. Zemin ayarı bittikten sonra cihazınızı yine arama seviyesindeyken bir defa resetlerseniz aramanız daha sağlıklı olacaktır. Daha sonra yine arama mesafeniz on on beş santimken aramaya başlıyorsunuz. Başlığınız yere paralel duracak arkadaşlar. Herhangi bir hedef tespit ettiğiniz zaman, şu an öyle bir metal attık sadece göstermek amaçlı. Cihazınız size hem sesli olarak hem de ekranda görselde ayrım yaparak uyarı verecektir. Başlığınızı mümkün mertebe yere paralel olarak ve yavaş bir şekilde sallayın arkadaşlar. Nihayetinde bu tür sistemler pulse sistemler. Pulse sistemleri ne kadar başlıkları yavaş sallarsanız arama seviyeniz ve arama açınız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Yine söylüyorum. Böyle bir e, misal veriyorum. on beş yirmi adım attınız ya da otuz kırk adım attınız, belli bir arama yaptıktan sonra başlığınızı sabit tutup bir defa resetlerseniz cihazınız size taze sinyal göndermek için sizden bir komut alır ve tekrardan sinyalini tazeleyerek arama yapmanızı sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, B Y Teknoloji firmasının üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D isimli cihazımızda size kısaca bir ayrım videosu ve arama videosu ve e, çap alıp nasıl derinlik öğreneceğinizin videosunu göstereceğiz. Bu bir derinlik testi değil arkadaşlar. Sadece dediğim gibi gösterme amaçlı yaptığımız bir şey. Şimdi şurada bir altınımız var. Normal başlığınız e, yere paralel bir şekilde arama yaparken e, değerli bir metal tespit ettiğiniz zaman şöyle göstereyim ekranda. Yani altın, bakır, bronz, gümüş tarzı bir metal tespit ettiğiniz zaman N F yazıyor ve doksan sekiz rakamını veriyor. Değersiz bir metal tespit ettiğiniz zaman F E yazıyor ve yirmi yedi yazıyor. Yani N F değerli metal demektir. F E değersiz metal demektir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir hedef tespit ettiniz. Bir hedef tespit ettiniz. Yani burada değerli bir metal tespit ettiniz. Bakın yine N F yazıyor. Değerli bir metal tespit ettiniz ve bunun derinliğini öğrenmek istiyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Başlığımızı yana çekiyoruz. Dört taraftan hedefe yaklaşarak çapını çıkartacağız ilk başta. Örnek veriyorum. Geliyorum arkadaşlar. Cihazımın ilk ötmeye başladığı nokta. Burada çiziyorum. Ayağınızla ya da herhangi bir şeyle çizebilirsiniz. Tekrar yaklaşıyorum. Tekrar ilk tepki verdiği yeri. Bakın ilk tepki verdiği yeri. Ayağımla çiziyorum ya da herhangi bir otla, çubukla. Dört taraftan ilk tepki verdiği yeri çiziyorum arkadaşlar. Dört taraftan ilk tepki verdiği yeri çiziyorum. Tepki verdiği yeri çizdiğiniz zaman karşınıza bir e, kare ya da dikdörtgen çıkacaktır. Kenarlarını ölçtüğünüz zaman örnek veriyorum ona on bir metal olarak çıktı. Menü tuşuna basarak hangi başlıkla arama yapıyorsanız, biz şu an small coil ile arama yapıyoruz. Small coil'e geliyorsunuz. Artı tuşuyla beşerli kademeli şeklinde on yapıyorsunuz. Yani çapı on giriyorsunuz. Hedefin üzerine geldiğiniz zaman size diyor ki on iki santim aşağıda, on üç santim aşağıda ya da ne bileyim biraz yukarıdan tuttuğunuz zaman işte yirmi santim aşağıda. Yani bu şekilde size derinlik tespitini verebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün size B Y Teknoloji firmasının üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D isimli cihazımızla uçurtma başlıklarını nasıl zemin ayarı yapacağız, nasıl arama yapacağız kısaca onu göstereceğiz arkadaşlar. Bu cihazımızın zemin ayarı diğerlerinden biraz daha farklı. Yine cihazımızın üzerinde G B butonu var. Bu G B butonun iki fonksiyonu var arkadaşlar. Bir defa basıp çekerseniz resetleme yapıyor. Başlığı havaya kaldırıp uzun süre basılı tutarsanız zemin ayarı yapıyor. Bunu nasıl yapacak arkadaşlar? Şimdi zemin ayarını göstereyim ben kısaca size. Başlığı havaya kaldırıyorsunuz on beş yirmi santim yükseklikte. Yani arama seviyenize kaldırıyorsunuz. G B butonuna G B butonuna basılı tutuyorsunuz üç saniye. Balans diye karşınıza bir ekran geliyor. Bu ekran tamamen dolduğu zaman otomatik olarak cihaz zemin ayarını yapmış oluyor arkadaşlar.
Zemin ayarını yaptıktan sonra cihazınız bu şekilde tepki verebilir. Arama seviyesine düşürüyorsunuz cihazınızı. Reset'e bir defa basıyorsunuz ve şu an cihazınız aramaya hazır. Başlığınız mümkün olduğunca paralel olarak yere bakacak arkadaşlar. Mümkün olduğu süre içerisinde. Ee, ve başlığınızı çok fazla yukarıya kaldırmayın. Çok daha aşağıya indirmeyin arkadaşlar. Normal şekilde arama yapıyorsunuz. Yine herhangi bir hedef tespit ettiğiniz zaman cihazınız size sesli olarak uyarı veriyor. Ve ekranında da zaten ayrım yapıyor. Ayrım nasıl yapıyor onun videosunu birazdan göstereceğiz arkadaşlar size. Şu an sadece balans sistemini gösterdim. Nasıl balans yapacağınızı. Dediğim gibi başlığınızı yere paralel tutup G B butonuna bir defa bastığınız zaman da cihazınız resetleme yapar. Yani G B butonuna üç saniye boyunca basılı tutarsanız cihazınız balans yapar. G B butonuna bir defa basıp çekerseniz cihazınız resetleme yapar. Yani taze sinyal göndermeye başlar.
Arkadaşlar merhaba. B Teknoloji'nin üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D cihazımızın otuz beş D D e, derinlik performans testi yapacağız. Arkadaşlar bu cihazın şöyle bir özelliği var. Başlıklarıyla beraber hem metal araması yapabiliyorsunuz hem de boşluk tespiti yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda derinlik belirleme özelliği de var. E, metalinizin çapına göre derinlik gösterme özelliği de var. Aynı zamanda yanında gradometre sistemimiz de mevcut. Şimdi üç sistem bir arada özel bir sistem oldu. Ee, diğer e, kardeşlerinden onu ayıran, e, Hunter Man, Hunter Man Professional'dan ayıran özelliği boşluk görme ve gradometre sistemini bir arada bulundurması. Evet, cebimiz var. Cebimizi ölçelim. Metremizi koyduk. Hiç bükmeden. Yaklaşık yüz on santim. yüz on santim derinliğinde bir cebimiz var. Çekelim abi metreyi. Bir testimizi yapalım. Zoom özelliğini aktif hale getiriyorum. Her seferinde söylemek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar çünkü soruyor bunu. Evet. Herhangi bir tespit yok. Metalimizi koyalım. Metalimizi koyduk. Evet. Gayet güzel. Alalım metalimizi. Sinyal yok. Koyalım tekrar metalimizi.
Gayet güzel. Metal kalsın orada. Ben dedektörün yanına çıkacağım. Şu zoom özelliğini kapatayım. Şimdi metalimizin çapını girerek derinliğini tespit edeceğiz.
Derinlik.
Menü butonuyla small coil ile geliyoruz. Artı ile metalimizin ortalama çapını giriyoruz. Ortalama çapını giriyoruz. Evet. elli bir santim sanırım. Evet, elli bir santim. Arkadaşlar bu derinliği e, tespit ederken yaklaşık bir derinliktir. Tekrar aşağı ineceğim. Derinliğini tekrar göstereyim size. Cihazımız gayet net bir şekilde sinyal veriyor. Derinliğimizi tekrar ölçelim abi.
Öyle.
Evet, yüz on santim. Şöyle metrenin ucu biraz yukarıda. E, bobinin arama mesafesi. Alalım metreyi abi. Alalım metreyi. Arkadaşlar derinlik tespiti yaparken şunu unutmayalım. Yaklaşık bir derinlik verir size. Yani net bir derinlik, dünyadaki hiçbir teknoloji santim santim net derinlik vermez, veremez. Böyle bir teknoloji dünyada yok. Bunu anlatmaya çalıştık size. Ee, bizim cihazlarımızda e, derinlik tespiti yapabiliyor. Fakat yaklaşık bir derinlik tespiti yapıyor. Videolarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. B Teknoloji'nin üretmiş olduğu Hunter Man Pro üç D cihazımızın yüz yirmiye yüz yirmi e, cep testi performans testi yapacağız. Bu cihazın e, diğer cihazlardan ayıran özellik başlıklarıyla beraber e, boşluk tespiti yapabilmesi, aynı zamanda yanında e, gelen gradometre ile de boşluk tespitinin daha net hale getirmesini sağlıyorsunuz. üç sistem bir arada. Şimdi derinliğimizi ölçelim abi şuradan. Evet, her zamanki gibi her videoda olduğu gibi derinliğimizi ölçüyoruz. Evet, tam derinde, kırmadan yukarı doğru çıkıyorum. Bobin seviyesine kadar yaklaşık iki yüz yirmi santim. Alalım abi metreyi. Evet. Bu özelliğini aktif hale getirdim. Evet, geçelim boşluğun üzerinden, cebimizin üzerinden. Herhangi bir tespit yok. Koyalım abi metalimizi.
Yeni.
Evet, boşlukta. Boşluğumuza metalimizi koyduk. Evet, geçelim üzerinden. Sinyal gayet net. Tekrar geçelim. Sinyal gayet net. Alalım abi metali. Aklımızda soru işareti kalmasın.
Geçelim tekrar. Herhangi bir sinyal yok. O kadar parazit normal. Güçlü bir cihaz çünkü. Sinyal yok. Bu arada şuraya da göstereyim size, herhangi bir metal yok. Abi metalimizi tekrar koyalım. Ben yukarıya çıkacağım. Cihazın yanına çıkacağım. Tamam. Evet, metalimizi koyduk. Evet, şöyle gösterelim. Geçelim abi metalin üzerinden. Gayet net. Non-ferro. Alalım abi metali. Bu arada beni görüyor başın yanına geçerken. Al abi metali. Geç abi üzerinden tekrar. Gayet güzel. Abi metali koyalım. Bir de e, derinlik tespiti yapalım. Metalimizi koyduk. Evet, derinlik tespiti yaparken biraz menü B ile geldik. Pardon. Bu ne? B ile geldik. Yanlış yeri değiştirdim. Yaklaşık bir çapını giriyoruz. kırk beş santim bir çap girelim. Ayarını hafiften bozdum ama. Evet, iki yüz doksan santim. iki yüz doksan santim bir derinlik verdi. Aşağıya gidiyorum. Tekrar bir ölçüm yapacağım. Cihazla işim bitti. Cihazla işim bitti. Derinliğini tekrar ölçelim abi. Koy abi. Evet. Yamultmadan şuralara yamultmadan. Evet, yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi santim bir derinliğimiz var. Arkadaşlar, derinlik tespiti yaparken yeni metallerde derinlik e, çok fazla tutturamazsınız. Özellikle e, dünyadaki hiçbir teknoloji e, metalin derinliğini net bir şekilde göremez. Böyle bir teknoloji dünyada yok. Ama mümkün olduğunca derinliğini e, yaklaşık olarak cihazlarımız tespit edebiliyor. E, yeni videolarla tekrar görüşeceğiz. Görüşmek üzere.